ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الساجدين.
Adem Aleyhisselam dedi ya Rabbi biz kendi nefsimize zulmettik. Kendi kusurundan, suçundan gafil olmadı bizim gibi. Biz suç işleriz, gafil bilmeyiz suç işlediğimizi. Şeytan ne diyor? Cüftü şeytan ki bima avecin. Mevla diyor, sen beni ihva ettin, sen beni yoldan çıkardın. Bak Allah'a kusur buluyor. Adem Aleyhisselam yok ya Rabbi, yok sen bize bir şey yapmadın. Biz aldandık. Kerdi fiili hod nihan divu deni. Alçak div. Şeytan kendi suçunu gizliyor ve Mevla'ya yüklüyor suçu. Adem babamız cennetten indirildiği vakitte ağladı, çok ağladı. Gözlerinin yaşından göl oldu. Mevla buyuruyor, hadi madem ki bu kadar ağlıyorsun ve kusuru da aldın üzerine, suçunu itiraf ediyorsun. Fetâbe aleyh. Mevla tevbesi kabul. Elhamdülillah. İnnehu huvet tevvâbur rahim. İnnehu muhakkak Mevla. Huve et-tevvâbu. Mübalağa ile tevbeleri kabul edici. Er-Rahim. Ziyade acıyıcıdır. Nihayet derece acıyıcıdır.